Herkese merhabalar. Sword Gaming'e hoş geldiniz. Ben Şenol, Ark Scorched Earth'ün on yedinci bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşları götüremedim mağaranın önüne. Bayağı dar oranın girişi. Özellikle ejderha ile oraya sokmak sıkıntı. Hop şöyle göstereyim. Mağara bayağı yakın bize. Büyük mağaraya gitmeyi planlıyorum bunlarla. Yakın sayılır. Hemen arkamızda bir vadiye giriş var. Muhtemelen takacağım peşime bunları. Yavaş yavaş yürüye yürüye gideceğim. Onun dışında şunu unuttuk biz ya. Ee, sonunda ben de YouTuber'ların <laughs> furyasına uydum. Ee, ne? Savazingo yazdım. Command şey geldi. Mermi. Her şeyi yapıyordum şu ana kadar da. Şuna bir baktım. O tezgah kurmam gerekiyor. Tezgah için bir ton malzeme lazım. Üstüne işte bunun için bir ton malzeme lazım falan. O kadar oyalanmak istemiyorum bu sezonda. Bir dahaki sezonda inşallah adam gibi toplar yaparız. Ve bunu da bir göstereyim dedim. Alev makinesi. Ucu yanıyor ama dikkat ettim hiçbir şekilde şu an azalmıyor. Daha ateşlemedim bile. Hatta mağarada kullanılabilir ama bizim elemanları da yakar mı yakmaz mı onu bilmiyorum. Ne yakalım? Bunlar yanıyor mu? Oha! Yanıyor be. Şaka. <laughs> Ben dedim yanmaz ama. Ağaç yanıyorsun. Dur bakayım. Ağaca ağaca. Hop. Oha oha direkt yaktı. Ya bizim neyimiz var? Yüksek health'li. Ee, ejderha. Ya buna da deneyesim yok ama beş bin. Şöyle bir pıs yapalım. Anam yaktı. Vallahi yaktı. Tamam tamam sakin ol yavrum. Tık yaptım. beş yüz evet. Tıkı beş yüz. Böyle üstüne sıktıkça muhtemelen. Ha, sıktıkça yalnız damage vermiyor olabilir şu. Dummy de hiçbir türlü işe yarayacağını sanmıyorum ama bu dummy de öyle bir yere girdi ki bunlar. Kalkın bakayım. Gel abicim. Ee, sen de gel bakayım. Gel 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 bu tarafa. Yoksa yanarsınız orada cayır cayır. Daha yeni büyüdünüz. Doğru düzgün health'iniz de yok. Hop. Buraya inen olmaz herhalde. Bakalım. Ben vurduğum sürece üç üç mü vuruyor? Ya bu dummy bir işe yaramıyor ya. Sağ tuş yalnız herhangi böyle bir hedef alma falan yok. Olayı bu. Şöyle sıkıyorsun. Yalnız deli gibi de mermi yakıyor ha. Yok ben bunu mağarada denerim ya. En temizinden. Şöyle yaktım diyelim. Yanına gidiyorum. Yanıyor mu? He.
Yok. En azından kendimizi yakmıyoruz ama hayvanları yakıyor. Hayvanların nefesleri de zaten diğer hayvanları yakıyor. Onu niye böyle yaptılar anlamadım. Friendly Fire olayı kapatma muhabbeti falan da göremedim. <laughs> Counter'da mı oluyordu Friendly Fire'ı kapatma? Onu da göremedim. Yalan olacak gibi ya. Bunlar tahminim düzeltirler. Evet, ben bunları peşime takayım. Mağaraya doğru yavaştan yol alayım. Evet. Neredeyse geldik gibi. Cayır cayır yanıyoruz ama. Arkadaş direkt çıplak elle deli gibi fiber topluyor. Yoldayken göstereyim dedim, şimdi içeride bulamam onu. Aha. Senden bir tane bana lazımdı ya. Meyvemiz var mı? Alırız. Al bakalım. Ay, bayılmadım. Dur dur. E, bayıl abicim. Heh. Hop, hemen onu kapayım oradan. Hop hop hop. Al bakalım. Bunu salla ya. Gerek yok buna. Oy, cayır cayır yanıyoruz. Suyumuz dolu. Yemeğimiz az ama idare eder şimdilik. Tamam, o hemen canlanır. Bu arada bunları çiftleştirmeyi denedim. Hatta üzerine ejderhaları çiftleştirmeyi denedim. Bunlar da zaten çiftleşmeye hazır tarzı bir şey yazmıyor bile hiç. Hiçbir olay yok bunlarda. Artık şu an mı yok çiftleşmesi veyahut da başka türlü mü olacak, nasıl olur? <laughs> Başka türlüsü de nasıl olur bilmiyorum ama emin değilim o konuda. Hop, kaptım. Ejderhalar da ama çiftleşmeye hazır diyor. Yine de çiftleşmiyor. iki K'ya kadar health'lerini verip tahminim devam ederim. Oha. Şunları at abicim. Bu ne? Tamam. Hadi gidelim. Uuu, tepede miydi bu ya? Galiba. Nereden de bunun girişi? Uçarken güzeldi ya. Böyle tık diye buluyorduk. Yukarıda olması lazım. <laughs> Yukarıda çıkışı nereden bulacağız? Evet. Bu iş biraz uzun sürecek gibi. Eh, karar anı. Geçer ya. Aynen, rahat rahat geçiyor. Tamam, sıkıntı yok. Ama tabii hemen şurada dönünce böyle zıplamalı hoplamalı bir yere... Hop, loading, tamam. Zıplamalı hoplamalı bir yere gelirsek geçmiş olsun. Yani geri kalanını geride bırakacağız mecbur. Ne yapacağız? Bu arada ıslık da çaldım size ama tarafsız. Tamam, tarafsız iyidir. Hadi bismillah. Aydınlık olarak ara ara karanlık, ara ara aydınlık oluyor. Tahminim şu gama yeterli gibi ya. Aşağı inelim. Aşağısı iyidir. Zaten yukarısı da buraya mı bağlanıyor bilmiyorum. Şeşe beş kere aynı yere bağlanıyordur kesin. Hala bir olay yok. Bayağı mağaranın Bir dakika ya. Aa, burada golem falan yok değil mi? Bu neymiş? Bu ne be? Taş kristal mi? Oho, güzel kıvılcımlar çıktı. Nadir mantar, taş kristal. Mağaranın içindeki kristalleri biraz daha değişik mi yapmışlar yani? He, aynen. Yukarıdaki yol muhtemelen oradan dönüp buraya çıkıyor. Tamam. Şu ana kadar görmediğimiz bir yer yok. Ee, neyse şimdilik bunların eline bir şey vermeyeceğim. Çok çabuk zarar görüyorlar. Maalesef ekstra uh, ekstra malzemem de yok. Hani gitti gitti. Tamam, dördü de arkamızda. Hadi bakalım. Benim sör... Uuu. Neymiş ya? Ne yapıyorlar? Neye tapıyorsun? Aha. Arka tapıyorlar. Bakar mısın bak. Ee, obeliskti galiba bunların adı. <laughs> Obelisk. Altında bir tane papaz gibi bir şey. Sağlı sollu diz çökmüşler. Bayağı dua muva mı ediyorlar? Tapıyorlar mı? Ne yapıyorlar artık? Tamam mıyız? Tamamız. Hadi bakalım. Gitgide aşağılara iniyoruz. Yalnız ben kıllanmaya başladım. Normalde buralarda grup grup moblar olması lazımdı. Bu kadar boşsa ya benim server'ın ayarında mı bir sıkıntı var veyahut da bir anda böyle abuk sabuk bir şey çıkacak. Tepemize binecek. Aman Allah'ım. Sıkışık yere mi geldik? Sakın, sakın. Sakın. Şöyle yaklaştıralım. Evet. Aha. Hadi. Dur bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Durun. Gençler bir saniye. Sıkıştık. Tamam. Ee, sen beni takip etsen onlar da seni takip eder. Geçebilir misin? Aha, sıçtık. Selamünaleyküm. Bir tane mob öldüremedim. Şimdi burada moblar başlar değil mi? Var bir şey yokmuş. Hadi be abicim. Gelirsin. Gel böyle. Şöyle bir çevireyim seni. Şu taraf sanki biraz daha... He, o tarafa hiç gidemiyorsun ki. Şimdi gelmeyi dene bakayım. O yanam geçmiş olsun. <laughs> Ya. Yapma be. Oo, şeyi kapatmayı unutmuşum. Ee, yok. Nerede o be? Neydi? Bir saniye. Evet. Bloom Quality ile Light, Light Shape'de hep karıştırıyorum ya. Onun sıkıntı oluyor hep bende onda.
Neymiş? Ee, bizim elde de var ondan. Neler var? Sağ alttaki goril gibi. Sol alttaki Broodmother. Sol üstteki ejderha. Dragon. Sağ üstteki de Mon Man Manticore. Of, konuşamadım. Manticore. Dört boss'u gösteriyor burada. Arkadaşlar üçünü biliyor anlaşılan. Manticore'u daha yeni görüyoruz. Ay ay. Oy oy. Aha. Eser orada. Abi hiçbir şey yok. Kesin benim serverda bir sıkıntı var. Bak o kadar uğraş hazırlan. Neyse mağarayı görmüş oluyoruz. Bakar mısın tiplere? Bayağı mezarlık burası ya. Oğlum, herhangi bir ayar değişikliği de yapmadım ki. Niye? Bir şey yok burada ya. Bayağı hiç anam var var pardon var. Nasıl yok? Tamam ama az var. Az var. O zaman danananananan. Gel bakayım. Ölüyor musun? Ölüyor musun? Oo, düşeceğim. Öldü mü? Öldü. Yazdı orada. Korkudan. Ufak bir gama daha lazım buraya. Dört yapsam. Abi gama değil ki, olay kumda. Öbür aşağı mı düştü? Salak. Galiba. Aşağıda ne var? Ya yine bir parkura geldik. Bakar mısın ha? <laughs> Hadi bakalım hayırlısı. Burada duvarların içinden falan çıkabilir. Ondan bir tırsıyorum. Yalnız o arkadaşlar bize bir tane vursa muhtemelen bayılırız. Tamam, şimdilik sıkıntı yok. Şimdi buradan oraya atlaması o kadar problem değil ama oradan tekrar geri zıplayabilir miyim? Hı? Arrivederci. Nasıl yapacağız? Başka da yol göremiyorum. Mecbur buradan gideceğiz herhalde. Veyahut da kaplanla mı gelmeliydik ya? Sanmıyorum onu hesap ederek. Haydi bakalım. Bismillah. Oha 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 be. Oha be. Ama buradan he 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 tamam. Yanda yer var. Güzel güzel. Hop. Çıkartalım. Ananı avradını. Abi yapma ya. Atma atma atma. Acıt. Oradan bana taş atacak mısın sen? He? He, zikzak çizerim. Kelebek gibi. bir, iki, üç. <laughs> Oha. Ağzına tüküreyim. <laughs> Çöl. Çöl farem öldü. Çöl farem. <laughs> Ulan hiç beklemiyordum. Bak dedim oradan rahat rahat düşer ya. Bayağı araya sıkıştı. Göt.
Tam round ikiye doğru yol alıyorum. Şunu gördüm. Onu biz nasıl alacağız oradan? Hook lazım. Değil mi? Aynen. Crossbow'a hook atacağız. Çıkıp oraya alacağız sarı. Bu mağaraların sarısı ekstra iyi midir? Daha Scorched Earth'te doğru düzgün drop toplamadığım için. Yalnız çölde kırmızı drop buluyorlarmış bazı yerlerde. Ben de biraz dolaştım dolaştım. Hadi canım. Nerede bizimkiler? Ya yok artık yerin bug'ını, bu ne ya? Bizim hayvanlar nerede? Abi buraya bıraktık. Burada sıkıştı kaldı bunlar. Oho. Yapma ya. Niye böyle şeyler yapıyorsun? Mağaradan çıktım veyahut da bunlardan uzaklaştım. Render mesafesinden, loading'den çıktılar. Boşluğa düştüler kesin. Orada. Aha. Bunlar benim değil. Orası kesin. Ehe, zıpla Osman abi, zıpla. Yalnız taş çok kötü göt etti beni ya. Uh. Düştünüz değil mi aşağıya? Az önce yılan vardı. Şimdi orada şey var. Taş bizi yine... Yalnız en dibe düştü bizim eşyalar. Biz zor alırız oradan. Şu bize bir taş görsün yine. Git gel mi yapacağım? Öyle gözüküyor. Biraz geriden zıplayayım. Hop. Selamünaleyküm. Hop. Kelebekler gibi bir, iki, üç. Burada bir şey var mı? Burada bir şey var mı? Yok bir şey. E artık düş. Terbiyesiz herif. Şuraya. <laughs> Ee, burası beklediğimden çok daha zor çıktı. Şöyle bir bakınayım. Onun önüne düştü değil mi o? Ben de ne güzel mantisle gireceğim. Pıtır pıtır toplayacağım. Mantisler de gitti. Şöyle bir geleyim. Aynen. Üstüne çömdü herif. Aslında crossbow. Ben oraya paraşütle süzülürüm. Crossbow'la tekrar yukarıda çıkarım. Mıyım? Buradan oraya mesafe yeterli olur mu acaba? Iı. Ondan emin değilim işte. Buraya uçan bir şey sokulmaz sanmıyorum. Şu tepede bir delik var sanki. Nasıl ya? Gün ışığı geliyor oradan. Bakayım. Dikkat. Yalandan gün ışığı gibi. Evet. Birinci mağara ciddi sıkıntı. En azından bana tek başıma hazırlıksız olarak. Şöyle uçtan uçtan bakayım. Yoksa zıplama şurası var. Sorun değil. Onun dışında bir zıplama görmüyorum. Şuradan dolaşıp alıyorsunuz ama bir tane taş kafadan önünde var. Hadi onu pulladım, aşağıya düşürdüm.
Ya deneyelim. Kaybedecek neyim var? Set yaptım. Az yemek, az su. Hadi bakalım. Cıbıl cıbıl. Ya en azından sapanım olaydı. Taş ataydım da pullayaydım. Yanına gitmek nedir ya? Nasıl bir action'dır o? Hoppa. Hoppa. Burada başka bir şeyler varsa yandık zaten. Staminamız her daim dolu olsun. Görünürde bir şey yok. Mezarlara devam. Yılan sesi duydum sanki. Yok, tamam, yok bir şey. Yavaş yavaş, sakin sakin. Oha, oha. Şöyle kenara kenara geleyim. Yok yok yok. Oradan gelme. Çok fena zıplıyor terbiyesiz ya. Şöyle iyice geriye gideyim. Yoldan mı geliyorsun? Nereden geliyorsun? Alayını düşürdük mü ya? Yok artık. Silahsız silahsız. Güzelmiş. Tamam. Devam. Staminam tamam. Bakalım hepsi düştü mü? <laughs> Aha. Ee, ya onun kanatı var. O düşmez o. Dürbünüm bile yok. Bakamıyorum. Onu nasıl halledeceğiz? Ben atlasam ölürüm herhalde, değil mi? Şimdi hem gidişte hem gelişte ben bunu peşime takamam. Biraz sorun. Ama buradan bir yerden atlasam taş adam bize ne yapar acaba? Taş adamın çıkışı vuruşu yine bir iki saniye tutuyor ya. Ben bunu lootlayıp geri koşabilirim miyim mi acaba? Ya iki tane alacaktım bir de sözde. Hey gidi hey. Hayvanla gelip. O iş yalan küllüm. Ne diyorsunuz? Buradan ölür müyüm? Denesem mi? Şuradan biraz daha yaklaşmış olurum. Hı? Evet. Hoppa. Aha ölmedim. Vallahi ölmedim. Tamamdır. Eser kutusu. İpiciğini al. Bu neymiş ki ya? Eşya kostümü. Ne diyor? Bu heybetli mızrak kaplaması ile düşmanlarını korkut. Kaplaması ile. Neyse. Bekçinin eseri. Bu da tamam. Abi tam da yolun ortasında duruyor bu ya. Nasıl yapacağız o işi? Geliyor musun? Vallahi geliyor. Anam anam anam. Anam anam anam. Aha vurdu. Vurma vurma vurma. Tamam kaçtım kaçtım kaçtım. Yarasa. Ama geçeyim şuradan ya. Allah. Yarasa da geliyor. Neyse staminamız fena değil. Halt yarıda. Kaçabilirim. <laughs> Yırttım galiba. Abi nerelere takılıyorsun Allah aşkına, şu mağaralarda hep sorun olmuştur ha. Hoppa. Hoppa. <laughs> Hadi bakalım. Tamam mıyız? Cıbıl cıbıl.
Acemilik sıkıntı, acemilik. Hakikaten sıkıntı acemilik. Yani hiç bilmiyorsun, oradan taş çıkıyor, tokat diyor. O araya düşmemesi zaten benim çok fena <laughs> sinirimi bozdu. Adam bayağı kayboldu. Sonra bir anda filmlerde olur ya böyle. Ama mantislerime de üzüldüm ya. Şöyle bir K-mod. Çıkıyorlar mı? Yok. Artık nereye düştülerse elveda. Ama tahminim içi tamamen respawn oldu çünkü yılanlar vardı orada ilk girdiğimizde. Onları aşağı düşürdük. Seni de alacağım lan. Crossbow, bir hook. Seni de alırız. Zaten buraya kadar. İşin güzel tarafı buraya kadar hiç mob yok değil mi? Tabii. Buraya kadar sıfır mob. Ve drop sürekli orada çıkıyorsa tek hook. Yani hiçbir şey değil bunu. Günlük farmlayabilirim sezon ikide. Bu tarz şeyleri zaten istiyorum ya. Düzenli her bölüm başında günlük işte böyle droplara falan gezip dolaşıp neler çıkıyor. Güzel olur tahminim. Nereden gidiyoruz? Buradan. Hadi bakalım. İlk eser tamam. Bir de mızrak kap ağzına tüküreyim. Siz nereden çıktınız? Oho, oho. Sözde mob yok dedim. Vallahi neydi? Kelebek gibi uçar, arı gibi sokmadan kaçarım. Bir dakika, nereden gidiyoruz? Heh, buradan. İyi ki mob yok dedik oraya kadar. E giderken yoktu. Oh. Ejderha. Evladım. Gelsenize hadi. He? Artistler. Tamamız. Ama da ufaktan kararıyor mu? Ben base'e doğru yol alayım. Base'e geldim. Bakalım gamma üç. Yeter gibi. Hava ufaktan kararıyor. Her şeyi deneyeceğim önce. Ayna. Sözde ayna. Bu aha koyuluyor. Başta için. Nasıl ya? Abicim koyuluyorsun bak, yanıyorsun, görüyorum. İlk başta içine normalde koyulur. Sonra kupa yerine koyulur. Olmuyor. T'ye basıyorum, olmuyor. Ey bu hasarlı diye mi acaba ya? Ne istiyorsun sen? Oha. Metal külçe, silika, obsidyen. Dur bakayım ya. Hepsinden de birer tane. Şimdi silika istiyor, obsidyen istiyor. Ee, ya al her şeyden birer tane. Tahminim birer tane istiyor. Al sülfür de al. Deri de al. Al bundan da al. Ee, yalnız metal külçem yok galiba <laughs> benim. Heh dur. Ee, kristal saman kum. Kristal saman kum. Hop. Kristal saman. Kristal burada. Saman da burada.
Ne olur bir tane olsun. Aha vallahi var. Kum. Kum. Kum dışarıda şeyde var ya. Orada arayana kadar bunda illaki vardır. Aynen. Tamir edelim bakalım. Tamir edince sokuluyor mu? Ha? Onar. Tamam. Ee, şimdi. Şimdi. Yak. Ee, e. Abi sen ne işe yarıyorsun ya? Kupa diyor. Hayır, şunu alınca şurası yanmasa tamam diyeceğim. Bununla alakalı değil. Yuvalar bir de sıfır. Ne içine atılıyor, ne oraya atılıyor. Şeklini göreydik. Şeklini görmek için şey koymak lazım. Onun için metal lazım. O kadar metal yok galiba. Nerede o Zavazingo? Ee, açmadım mı acaba? Açmışımdır ya. Oo, seksen tane obsidyen istiyor. Obsidyen var. Yok mu? Burada biraz var. Aha, burada biraz var. Tamam tamam tamam. Göreceğiz şekli. Sıkıntı yok. Ben niye metal istiyor diye hatırlıyorum ki ya. Oy anam. Geçtik mi onu? Geçtik onu demek. seksen tane obsidyen koydum içine. Yanıyor olması lazım. Evet, burada. Şekline bakalım yeni eserimizin şekli. Ne oldu? Susadık. Bu mataram da gitti. Neyse, yaparız yenisini. Alev tabancam gitti ki zaten mermisi mermisi helal değildi abi. Ondan gitti o <laughs> ben. Mermi helal olmadığı için alev tabancam da gitti. Hani sırf mermiler gidemedi. Nereye koyalım? Hı? Hı? Pam pam. Pararım. Şöyle. Olur, niye olmasın? Zaten burada fazla yaşamayacağız. Şimdilik dursun böyle. Bunun şekliyle biraz oynamışlar. Dümdüz metal de bu. Hop. Hop. Niye işte değişik. <laughs> İlginç. Güzel. Işığı kapat bakayım. Ne kadar aydınlatıyor. Ee, şöyle bir de gama yazayım. Çok değil be. Çok değil. Hoş diğer taraftan bunlar da öyle aman aman aydınlatmıyor ya. Gama ama akıyor tabii. Hmm. Şimdi mantalar gitti. Zaten altından dar geçit olan yere ee, nasıl yapacağız o işi ya? Ben bir üstünde düşüneyim. Geliyorum hemen. Evet, o mağarada bayağı uğraşılı. Anlaşılan onu bugün yetiştirmenin pek bir ihtimali yok. Şunu göstermeyi unuttum ya. Bu o ikisine de oluyor. Tabii ki demire oluyorsa. Belki dedim demir olmaz. Şekline bakalım dedim. Hop.
Şöyle bu ışığa doğru gel bakayım. E güzelmiş. Silah, silah skin olayı. Tabii işte kılıç, kılıç çok daha iyi ya. Kılıç. Ne oluyor be? Ne yapıyorsun? Şöyle havaya doğru. <laughs> Ya şu duruşa bakar mısın abi ya? Niye yap? <laughs> Hala da düzeltmediler şunu. Sanmıyorum bilerek yaptıklarını. Aha, ha. Ne bu? Rap, Raptor herhalde ya. Değil mi? Aminim. Raptor'a benziyor. Daha çok bu şekilde görüyoruz hep biz böyle yeni başladığımızda yerken. Aynen bu. Galiba Raptor. Emin değilim. Hmm. Neyse. Ee, videomuzda tabii kırk dakikaya alışınca biraz kısa gibi gelecek ama normali zaten bu şekilde olması lazım. Neyse, onun dışında bir de kapamadan önce bir şey söylemek istiyorum. Bu SworD GaminG diye ya emin değilim benim hesabımı hacklediler yoksa birebir aynı isimde bir hesap açıp yanına benim işte nedir o logomu koyup mu yaptılar. Birkaç kişiye böyle değişik değişik yorumlar yapmışlar. Sildim onları da bugün fark ettim. Bilmiyorum, dün akşam yoktu galiba veyahut da ben fark etmedim de daha önceden <laughs> benim yapıyorlar. Ya kısacası benim adımda, benim işte logomda falan herhangi bir kişi herhangi bir şekilde kötü söz, küfür vesaire tarzı bir şey söylerse hiçbir şekilde inanmayın. Çünkü ben hani bana herhangi bir hakaret vesaire tarzı biri bir şey söylese bile siliyorum. Hiçbir şekilde orada tartışmaya vesaireye girmiyorum. Onun için benim adımla orada hiçbir şekilde kötü bir şey yazılmaz. Aklınızda bulunsun. İlginç bir şey ama ya. Ben bildiğim kadarıyla çoğunlukla büyük YouTuber'ların peşine koşarlardı öyle tipler ama demek ki bizim tek gözlerine mi battık? Ne oldu? Neyse, arkadaşlara da, o yapanlara da saygılarımı iletiyorum. Onun dışında bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Şöyle biraz aydınlık. Heh, tamamdır. Hop kaldır. Heh. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen düğmesine basmayı unutmayın. Uygun gördüğünüz yerlerde videomu paylaşabilirsiniz. Spam olmadığı sürece. Her zaman gibi yorumlarınızı merakla bekliyorum. En kısa sürede cevaplamaya çalışacağım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.